Eşkenar üçgenden yeni tarz sorular çözerek derslerimize devam ediyoruz. Burada AYT kitabından bir soru var. Burası bir bahçeymiş bakın. Bu bahçede buralara işte direkler dikilmiş şöyle eşit aralıklarla. Ve şurada bir kapı oluşturulmuş üst kısmında. Bu kapı da işte A etrafından şöyle dönerek açılan bir kapıymış. Burada bunu anlatıyor. Şimdi bu şekilde öncelikle şunu irdelememiz lazım. Dikkat ederseniz BC ve AC kenarı 4'er eşit parçaya ayrılmışken AB kenarı 3 eş parçaya ayrılmış. Şimdi bu bir eşkenar üçgen, yani bütün kenar uzunlukları eşit. Dolayısıyla oradaki bunun bir kenarı 3'e, diğer kenarı 4'e ayrıldıysa biz de mesela onların katı olan 12 üzerinden düşünelim. Mesela burası 12K ise 3'e ayrıldıysa buraları kaç K olur? 4K olur. Burası mesela 12K tabii ki, yani eşkenar üçgenin kenarları eşit. Burası da 12K'yı 4'e bölersem burası da kaç K olur? 3K, 3K olur. Diğerleri de 3K olur tabii ki. Şimdi burada kapı, burada bakın söylüyor, 30 derece açıldığında, yani şu kapı 30 derece açıldığında. Şimdi eşkenar üçgenin bir açısı zaten kaç dereceydi? 60 dereceydi. Kapı da 30 derece açıldığında burası 90 derece olur. Şimdi kapının uzunluğu 4K'ydı. Ve şuradaki mesafe bakın şurası 3K'ydı. Ve 3K, 4K tepe açı 90 derece. Şurası kaç K olur? 5K olur. Şimdi bu bahçenin bir kenarını soruyor bize bakın. Burada yazıyor. Ve buradaki E ile D arasındaki uzaklıkta kaç metreymiş bakın. 60 metre. Yani 5K eşittir 60. K eşittir 12. Yani K 12 ise bir kenarı 12K'ydı. O da 12 çarpı 12. Bu bahçenin bir kenarı kaç metredir? 144 metredir. Şimdi yine AYT kitabından bir soru. Burada bir eşkenar üçgen 9 eş parçaya ayrılmış, ortası boyanmış. Aynı büyüklükte bir eşkenar üçgenin bu sefer 16 eş parçaya ayrılmış ve yine orta kısmı ne yapmış? Boyanmış. Bu boyalı bölgelerin çevreleri toplamı da kaç santimmiş? 255 santim. ABC eşkenar üçgeni biçimdeki kartonun bir kenarını soruyor bize. Az önceki soruda olduğu gibi bakın. Burası 3 eşit parçaya ayrılmış. Burası 4 eşit parçaya ayrılmış. Biz de 3 ve 4'ün en yakın katı olan 12 ile işlem yapacağız. Yani buraya 12K diyeceğiz. 3'e böleceğiz. Buraları 4K olacak. Buraya da 12K diyeceğiz. O 4'e böleceğiz. Buraları 3K olacak.
Şimdi bu 9 tane parçanın hepsi eşkenar üçgendir. Bakın şunların. Buradaki 16 parça da eşkenar üçgendir. Şimdi buraları 4K ise mesela bu eşkenar üçgen. Bakın bu da 4K. Burası da 4K'dır. Hatta şu şekil düzgün altıgendir. Mesela şu bir eşkenar üçgen olduğu için burası 3K'dır. Burası işte 3K, 3K. Şimdi çevrelerini toplayacağız bunların. Bunun çevresi 6 kenarın hepsi zaten eşit. 6 kere 4 24K. Şimdi bu bölgenin çevresini hesaplayacağız. Şuradan başlayalım bakın. 3, 6, 9. Nereden başlamıştık? Şuradan. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27K. Ya da sayarsınız işte. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var. 9 kere 3 kaç K? 27K. Şimdi bunların çevreleri toplamı, yani 24K ile 27K'nın toplamı kaç yapar? 51K yapar. Bu 51K 255 santimmiş. Her iki tarafı 51'e böleceğim. Soru ayarlıdır yani. 255 51'e bölünüyordur. Yani sizi zorlayacak halleri yok. 5 yani 5 çıkıyor. 5 kere 1 5, 5 kere 5 25. K 5 oluyor. Şimdi bu kartonun bir kenarının uzunluğunu soruyor. 12K'ydı bir kenarı bakın. 12 çarpı 5. Sonuç kaç bulunur? 60 bulunur. AYT kitabından bir katlama sorusuyla devam ediyoruz. Eşkenar üçgen biçiminde bir karton verilmiş. Önce C ucu katlanmış. Daha sonra B noktası E noktasıyla çakışacak biçimde katlanmış ve şunun bir kısmı da altta kalmış bakın. Bunu betimleyelim. Sarı bir karton var bakın. Birinci şekilde bu. Daha sonra bakın şu şekil elde edilmiş. Şöyle bir katlama yapılmış. Bakın şu an şuradayız. Şu şekil bakın. Daha sonra da bu şeklin üzerine de bakın B ile E, yani şurası çakışacak biçimde bir katlama yapılmış. Ve bakın şu şekil elde edilmiş. Katlama bu şekilde. Katlama sorularında zaten bariz artık. Katlanan şekli eski haline, ilk haline getiriyoruz ve katlamanın getirdiği şeyleri yazıyoruz şeklin üzerine. Mesela bunu açtığım zaman şöyle. Burası B noktasıdır. Şimdi bu direkt şöyle katlandığı için burası 6'dır. Şu iki üçgen tabii ki aynı katlanan şekiller zaten. Daha sonra bakın şurayı da açtığım zaman şöyle.
Bakın bu bir bakın eşkenar üçgen oldu. Şurası 6 6, burası 10. Şurası 60 derece. Şurası diktir şöyle katlandığı için. Burası 30 derecedir. 30'un karşısına A, 90'ın karşısına 2A dersem eşkenar üçgenin kenar uzunluklarını eşitleyerek A uzunluğuna ulaşabilirim. Bakın 10 artı 2A eşkenar üçgenin bir kenarıdır. 12 artı A da eşkenar üçgenin bir kenarıdır. A bu tarafa, 10 bu tarafa eksi olarak geçer. A eşittir kaç olur? 2 olur. Şimdi A'nın 2 olması, mesela şuraya 2 yazalım. Eşkenar üçgenin bir kenarının 14 olması ve dolayısıyla çevresinin de 14 çarpı 3, 42 olması demektir. TYT kitabından bir soru. Olay şu, anlatıyorum olayı. Bakın sarı bir eşkenar üçgen var, bir de yeşil eşkenar üçgen var yan yana. Yeşil olan daha küçük. Şimdi kırmızı renkli bir ip gergin bir şekilde, esneme özelliği yok. Sarının etrafına sarıldığında şurada 6 santim yer boş kalıyor. Eğer aynı kırmızı ip yeşilin etrafına sarılırsa hiç boşluk kalmıyor. Yani tamamen kapatıyor. Şimdi bakın bunun anlamı şudur. Sarının çevresi yeşilin çevresinden 6 santim daha büyüktür. Yani mesela sarı eşkenar üçgenin yeşil eşkenar üçgenin bir kenarı A ise sarı eşkenar üçgenin bir kenarı ne olmalıdır? A artı 2 olmalıdır. Çünkü çevresi 6 santim fazlaysa bir kenarı 2 santim fazladır. Burası A artı 2, burası A artı 2, burası da A artı 2 olursa çevresi 3A artı 6 olur. Bunun çevresi 3A'dır ve 6 santim büyük olmuş olur. Şimdi bu sarı eşkenar üçgenin üzerine yeşil olan yapıştırılıyor. Altta şöyle bir sarı bölge kalıyor. Kırmızı ipin uzunluğunu soruyor. Sarı bölgenin çevresini 30 santim vermiş. Şunun çevresini ve kırmızı ipin uzunluğunu soruyor. Yani yeşilin çevresini soruyor ya da 3A'yı soruyor diyebiliriz. Bakın şöyle onu da göstermiş olayım. Sarının üzerine şöyle şu şekilde bakın yeşil yerleştiriliyor. Ve şurada bakın bir sarı bölge kalıyor. Bunun çevresi kaçmış? 30'muş. Zaten bakın sarının bir kenarı yeşilin bir kenarından kaç fazlaydı? 2 fazlaydı. Yani şu fazlalık şurasıdır bakın 2. Yani şuraları kaç kaçtır? 2 2'dir. Zaten yeşilin bir kenarı neydi? A'ydı. Şimdi sarı olan da bir büyük eşkenar üçgendi. Bir kenarı A artı 2 idi. Bu sarı bölgenin çevresini artık yazabilirim bakın. 2A var.
Bir de sayıları toplayalım. Artı 6 eşittir kaçmış bu? 30'muş bakın. Şurada yazıyor. Buradan 2A eşittir 24'tür. A kaç olur? 12 olur. Zaten kırmızı ipin uzunluğunu yani yeşilin çevresini soruyordu. A 12 ise 12 24. Sonuç kaç bulunur? 36 bulunur. Şimdi çevresi 48 santim olan bir eşkenar üçgen verilmiş. Yine bir karton. Bunun iki türlü alternatif kesim önerisi var. Birincisi BC kenarına paralel KL boyunca kesilirse bu şekil oluşuyormuş. Buna ihtimal olarak, yani ayrı bir ihtimal olarak KM boyunca kesilirse şu parça atılıp şu parça oluşuyormuş bakın. Bunu yine ben göstereyim. Şimdi şuradaki sarı eşkenar üçgen şöyle. Bunun böyle KL boyunca kesilmiş hali bu. Ve diğer türlü de bakın kesilmiş hali de bu. Şimdi burada eşkenar üçgen biçimindeki bir kartona böyle paraleller çizilirse bakın yöndeş açılar var. Mesela şu şuraya paralel olduğu için mesela yöndeş açı bakın 60 derece. Aynı şey şurada da var. Bakın bu 60 ise mesela bu buraya paralel olduğu için şöyle bakın. 60 buraya gelir. Burada yani yeni eşkenar üçgenler oluşuyor. Mesela şu üstteki de nedir? Bir eşkenar üçgendir. Diyelim ki mesela bunun bir kenarı x olsun. Şimdi çevresi kaçtı bunun? İlk eşkenar üçgenin çevresi 48'di. O halde bir kenarı nedir? 16'dır. Hani ben buna x dediğime göre burası 16 olması için şuranın ne olması gerekir? 16 eksi x. Şurası da 16 eksi x'tir. Burası da 16 eksi x'tir. Şu bir paralel kenardır. Burası x'tir. Burası nedir? 16 eksi x'tir. Şimdi bu bilgileri kullanarak istediğim sonuca ulaşabilirim artık. Bakın mesela şurası x, şurası x. Sonra şurası 16. Bakın şu şuraya gelmiş. 16 eksi x. Şurası da x bakın. Aynı şey şu yamuk için bakın şu şekil. Şurası 16 eksi x. Şurası x. Şurası 16 eksi x ve burası da kaçtır? 16'dır. Şimdi bunun çevresini vermiş bakın. Şekil 1'de çevresi 42 santim olan yamuk oluşuyor diyor. Bunun çevresi 42 ise ben x uzunluğuna ne yapabilirim? Ulaşabilirim. 16 çarpı 3 48. Bakın burada eksi x artı x gider. Bir eksi x kalır. Eşittir 42. Buradan x kaç bulunur? 6 bulunur. Şunun çevresini soruyor. X yerine 6 yazarsam 16'dan 6 çıktı 10. Bunun çevresi de bunun etrafını topluyorsunuz. 10, 16 daha 26, 12 daha 38 bulunur. Şimdi bir hatırlatmayla devam ediyoruz. Burada bakın bir ikizkenar üçgen olsun bu. AB ile AC eşit olsun.
İkizkenar üçgende bu BC tabanından ikiz kenarlara iki yükseklik çizildiğinde, mesela X ve Y diyelim. Bu köşelerden, B ve C köşelerinden herhangi birinden yine ikiz kenara çizilen bir yüksekliğin uzunluğu bu yüksekliklerin neydi? Toplamıydı. X artı Y. Biz bu özelliği eşkenar üçgende de şöyle görmüştük. İçerideki herhangi bir noktanın eşkenar üçgenin kenarlarına olan uzaklıkları toplamı yine eşkenar üçgeninde bir yüksekliğine ne oluyordu? Eşit oluyordu. Şimdi tabii bu kural eşkenar üçgende de geçerlidir. Çünkü eşkenar üçgen ikizkenar üçgenin daha bir özel halidir. Bu iki kuralı hatırlatarak şu soruya geçiyorum. AYT kitabından bir soru. Bir ABC eşkenar üçgeninden bahsediyor. AC kenarının üzerinde D, BC kenarı üzerinde E noktası seçiliyor ve iki şey anlatıyor burada. ABC eşkenar üçgeninin çevresini soruyor. Şimdi ben burada şekiller birbirine karışmasın diye daha iyi anlatmak için iki tane eşkenar üçgen çizeceğim ama siz tek bir eşkenar üçgen üzerinden de çözüm yapabilirsiniz. Şimdi birinci maddede şöyle söylüyor. Diyor ki D noktasının bir saniye, AC kenarı üzerinde bir D noktası seçiliyormuş. Bir de BC kenarı üzerinde bir E noktası seçiliyormuş. Onları da seçelim. Şimdi devam edelim. D noktasının AB kenarına uzaklığı 10 santim. BC kenarına olan uzaklığı nedir? <clears throat> 2x santimdir. Şimdi E için yine bir şeyler söylüyor bakın. E noktasının AC kenarına olan uzaklığı 13 santim. AB kenarına olan uzaklığı neydi? X artı 3 santim. Az önceki hatırlatmada vardı bakın. Bu yükseklikler toplamı eşkenar üçgenin bir yüksekliğine eşittir. Bu yükseklikler toplamı da eşkenar üçgenin bir yüksekliğine eşittir. Çünkü bu bir ikizkenar üçgen özelliğidir ve eşkenar üçgende de geçerlidir. Şimdi bu şekilde buradan bakarsanız bu şekil ikizkenar değil mi? Ya da siz buradan bakarsanız bu şekil ikizkenar değil mi? Neticede değişen bir şey yok. Bu iki uzunluk, yani bunların toplamı 10 artı 2x 13 artı x artı 3'e nedir? Eşittir. 2x bu tarafa eksi geçer. Burası 16. 10 bu tarafa eksi geçer. 6 olur. X uzunluğu kaç olur? 6 olur. X'in 6 olması buranın kaç olduğu anlamına gelir? 12 olduğu anlamına gelir. Şimdi demek ki bu eşkenar üçgenin bir yüksekliği bunların toplamı olan 12 ile 10'un toplamı olan 22'dir.
Şimdi 60'ın karşısında 22 var. 30'un karşısını bulmak için 22'yi kök 3'e böleceğiz. 22 kök 3 bölü 3'tür o da. Burası da tabii ki 22 kök 3 bölü 3'tür. Bu eşkenar üçgenin bir kenarı 44 kök 3 bölü 3'tür. Çevresini soruyor. 3 ile çarpacağız. Bu eşkenar üçgenin çevresi nedir? 44 kök 3'tür. AYT kitabından bir soruyla devam ediyoruz. Eşkenar üçgen biçimdeki bir karton iki köşesi üst üste gelecek biçimde katlanıyor. Ardından kat çizgisinin orta noktası işaretlenerek D ile adlandırılıyor. İşte D noktasının oluşan üçgenin en uzun kenarına olan uzaklığı 3 santim olduğuna göre kat çizgisinin uzunluğu kaç santimdir? Şimdi bakın eşkenar üçgen biçimdeki bir karton. Eğer iki köşesi bakın şu iki köşesi üst üste gelecek biçimde katlanırsa şu şekilde bir dik üçgen oluşur bakın. Ve buradaki 60 olan açı kaç kaç ayrılır? 30-30 ayrılır. Eşkenar üçgen biçiminde bir karton ABC olsun. Bunu iki köşesi üst üste gelecek biçimde katladığımızda şöyle bir şekil oluşur. Burası dik olur. Burası 30 derece olur. Daha sonra bu kat çizgisinin yani şuranın orta noktası D olarak isimlendiriliyormuş. Ve burada bakın anlatıyor. D noktasının oluşan üçgenin en uzun kenarına olan uzaklığı. Şimdi en uzun kenar budur 90'ın karşısında. D noktasının bu en uzun kenara olan uzaklığı 3 santim olduğuna göre diyor kat çizgisinin uzunluğu kaç santimdir? Şimdi kat çizgisi şurası bakın. 30'un karşısı 3 ise 90'ın karşısı onun iki katıdır yani 6'dır. Bu da 6'dır ve kat çizgisinin uzunluğu ne kadardır? 12 santimdir. Bakın burada bir kesme birleştirme sorusu var. Şimdi şurada hani bir şey de yapalım ama daha sonra şey yapalım. Şimdi bakın buradaki eşkenar üçgen eşit aralıklarla kesilmiş ve bu parçalar kullanılarak şu şekil ne yapılmış? Oluşturulmuş. Şimdi oluşturulan bu şeklin dış bölgesinin çevresi 24 olduğuna göre diyor, İç bölgesinin çevresi kaç santimdir? Şimdi ben onu canlı olarak da göstereyim bakın. Şimdi eşkenar üçgen bakın şöyle bir parça. Bu kesilmiş şuralarından ve kesildikten sonra bakın bu parçalarla bu şekil oluşturulmuş. Şöyle.
Bakın şöyle, şöyle ve şu. Bu şekilde bu parçalarla bu şekilde ne olmuş? Oluşturulmuş. Ve oluşturulan şekilde bakın en üstteki parça kullanılmamış. Bunun dış bölgesinin çevresini verip iç bölgesinin bize neyini soruyor? Çevresini soruyor. Şimdi hangi parça nereye gelmiş ona bakacağız. Bir o var. İkinci olarak da buradaki bir yorumumuz bizim eşit aralıklarla kesildiği için. Şimdi burada bunun çevresiyle ilgili bir bilgi vermediği için harflendirme yapabiliriz. Mesela bu eşkenar üçgenin bir kenarı A ise eşit aralıklarla kesildiyse orta tabandır. Burası 2A olur. Şu eşkenar üçgenin bir kenarı 2A olur. Buraları da AA olur. Benzer şekilde buraları AA 3A. İşte AA burası 4A. Bakın AA burası kaç A olur? 5A olur. Öncelikle bu harflendirmeyi yapmamız gerekiyor. Sonra hangi parça nereye gitmiş bakın. Şimdi şuradaki en büyük olan parça, yani kırmızıyla noktaladığım parça bakın şurada. Bakın sonra şu parça şundan daha büyük. İkinci parça bakın şu maviyle noktaladığım parça burada. Bakın şurada sarıyla boyadığım parça burada. Nihai olarak şu parçada bakın şöyle onu da okla göstermiş olayım. Şurada. Yani bu şekilde bu şekil kapatılmış bakın, tamam mı? Bunların şeyini harflendirmesini yapacağız. Mesela bu parça buraya gelmiş. Ters bir şekilde konmuş. Mesela burası A iken burası neydi? 2A'ydı mesela. Sarı parçanın alt ve üst tabanları 2A'ya neydi? 3A'ydı. Şu yan tarafları A, onu da unutmuyoruz. Mesela mavi parça bakın buraya gelmiş. O 3A'ya 4A'ydı. Şimdi tabanı 4A'ydı. Burası 3A. Ama burası tabii 3A ise şurası önemli bakın. Bunların hepsi A zaten. O halde buraya ne kalır? 2A. Bakın burası 3A, şuraya 2A kalır. Aynı şekilde bakın burası zaten A. Kırmızı parça buraya gelmiş bakın. Tabanı 5A. Sağ tarafı A. Şu üst tarafı 4A normalde ama şurası A olduğu için buraya ne kalır? 3A kalır. Şimdi dış bölgesinin çevresi. Dış bölgesinin çevresini şuradan toplayalım bakın. 4, 5, 10, 14, 16A. 16A eşittir 24. Her iki tarafı 16'ya bölelim. 24 bölü 16 sadeleşir. 3 bölü 2 olur. Yani A 1,5 ya da 3 bölü 2'dir.
İç bölgesinin çevresini toplayacağız şimdi. 3, 5, 6 kaç A? 8A. O da A yerine 3 bölü 2 yazarsak sonuç kaç bulunur? 12. Yine bir TYT kitabında bir soru. Eşkenar üçgen biçimindeki bir karton bu şekilde bakın parçalanmış ve ayrılan her parça böyle yerleştirilmiş ve sonuç olarak şurada kırmızıyla da göstereyim. Şu uzunluklar birbirine ne olmuş? Paralel olmuş. Şimdi bu kartonlar yerleştirilirken aradaki açılar da sürekli eşit tutulmuş. X açısının ölçüsünü soruyor bize. Burada bu kartonlar, bu karton parçalar buraya aktarılırken bakın. Şuna dikkat edin. Bu karton parçaların hepsinde şu açılar 60 derece olduğu için, şu 60'ın komşusu 120 olduğu için bütün karton parçaların altındaki açı 60, üstündeki açı kaç derecedir? 120 derecedir. Bu işimize yarayabilir. Mesela bakın şuradaki mesela şu açı 120'dir. Bu açı kaç derecedir? 60'tır. Mesela bakın bu kartonda da aynı şey geçerli. Burası 120, burası 60'tır. Burası 120, burası 60'tır. Burası 120, burası kaç derecedir? 60'tır. Aynı şey bu kartonda da geçerlidir. Şimdi burada bakın 120 var, 60 var. Bunların toplamı 180'dir. O zaman bakın şu açı 120, 180. Toplamları 360 olması gerekiyor. Bu açı 180 eksi x'tir. Bakın şurası da 60 derece olduğu için aynı durum burada da vardır. Bakın şu boyadığım açı da nedir? 180 eksi x'tir. Şurada mesela boyadığım açı da bakın 180 var, x var. Bu da nedir? 180 eksi x'tir. Yani bunların hepsi birbirine nedir? Eşittir. Yani bu kırmızıyla boyadığım açıların hepsi birbirine eşittir. Bir hatırlatmam olacak. Şimdi bunlar birbirine paralel olduğunda şuradan şöyle paraleller çizdiğimizde şimdi şu açıların, yani kırmızı açıların toplamı kaç oluyordu? 180. Mesela şuradaki mor açıların toplamı kaç oluyordu? 180. İşte kahverengi açıların toplamı kaç oluyordu? 180. İşte mavi açıların toplamı kaç oluyordu? 180. Yani burada bu açıların tümünün toplamı 1, 2, 3, 4 tane 180'e eşittir. Burada bu durumun aynısı var bakın. Şu 1, 2, 3, 4, 5 tane açının toplamı 4 tane 180'e eşittir. Bunu tekini bulmak için bunu 5'e böleceğiz. Çünkü bizde 5 tane açı var. 4 çarpı 180 bölü 5. Bu da sadeleşir şunlar. 36 kalır. 144 bulunur. Şimdi bu açı mesela 144 ise tamamı 360 olması için bunların toplamı zaten 180. Bunların toplamı da 180'di. X kaç bulunur? 36 derece bulunur.
Şimdi TYT kitabında 51. sayfadaki 6. soruyla devam ediyoruz. Bir eşkenar üçgen önce bir A noktası BC üzerine gelecek biçimde katlanmış. Daha sonra elde edilen yamuk bir kez daha katlanmış. Ben bunu görsel olarak göstereyim. Bu en son oluşan dörtgenin çevresi 54 olduğuna göre diyor ABC eşkenar üçgeninin çevresi kaçtır diyor. Bakın eşkenar üçgen şöyle. Önce şöyle katlanmış. Şu hale gelmiş. Daha sonra bir de böyle katlanmış bakın. Bu hale gelmiş. Şimdi katlanma, iki kere katlama yapılmış. Biz bunu ne yapacağız? Eski haline getireceğiz. Burada bir şey sorunu var. Yer sıkıntısı var. Ondan dolayı şöyle yapalım. Bunun üzerinde yapalım işlemi. Önce şuradan katlanmıştı. Şöyle. Daha sonra bir kez daha katlama yapılmıştı. Şöyle. Hani ana hatlarıyla böyle. Şunun katlanmış halini şunu çizmedim yani. Şu şekildeydi. Daha sonra böyle bir katlama yapılmış. Şimdi bu bir eşkenar üçgen. Şimdi bir kenarına 4A dersem şurası 2A, şurası 2A olur. Bu buraya katlandığı için AA diye ayrılır. İkinci bir olay. Eğer bu katlama işlemleri yapılırsa mesela burası kaç derecedir? Mesela şu açı 60 derecedir. Bu açı 120'dir. Buradaki açı da kaç derece olur? 120 derece olur katlandığında. Çünkü oraya geliyor. Demek ki bunun komşusu olan açı kaç derecedir? 60 derecedir. Bu eşkenar üçgenden dolayı da 60'tı zaten. Dolayısıyla şuradaki üçgenler de nasıl üçgenlerdir? Eşkenar üçgenlerdir. Bu yukarıdaki zaten eşkenar üçgendi. Burası da A'dır. Eşkenar üçgenin bir kenarı kaç A'ydı? Bakın 4A. Burası 4A olması için buranın 2A olması lazım. Daha sonra bakın şurada bir ortada bir eşkenar üçgen var. Bir kenarı 3A olan. Burası da nedir? 3A'dır. Şimdi buradaki şu dörtgendeki verileri şuraya aktaralım bakın. A, 3A, A, A, 2A, A. Şimdi bunun çevresi kaçmış? 54'müş. Toplayalım çevresini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9A. 9A eşittir 54. Buradan A kaç olur? 6 olur. A 6 ise eşkenar üçgenin bir kenarı 4A'dır. Yani 24'tür. Eşkenar üçgenin bir kenarı 24 ise çevresini bulmak için 3 ile çarparız. Eşkenar üçgenin çevresi kaç santimdir? 72 santimdir.